Herkese merhaba arkadaşlar. Bizim TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için bir halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın yeni görüntülerini sizler için sunuyorum. Can Yaman'a dair her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.